Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Haber kanalı Ezgi Yağız Aktürk'ten özel görüntüler, özel paylaşımlarla yepyeni karelerle yine sizlerle beraberim.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Ezgi Yağız Aktürk'ün bu muhteşem görüntülerini ve kız kardeşi Özge Yağız'la birlikte en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
En muhteşem görüntülerin, en özel karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.